Başlıyorum. Şuradan genişleterek. Bir kahramanlık destanı, milli mücadele. İlk başta şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Yunanlılar İzmir'i işgal etti. İzmir'i, Aydın'ı,
Evet.
Aydın'ı ve İstanbul'u işgal ettiler. İstanbul'u İngilizler de işgal etti. Yunanlılar da Hasan Tahsin Yunanlılara ilk kurşunu sıkarak İzmir'in kurtuluşunu başlattı.
Evet.
9 Eylül 1922'de İzmir kurtuldu, düşman İzmir'den gitti. Ama İstanbul'da hala Yunanlar var. Yunanlar hala pes etmedi.
Evet.
Ayrıca Yunan'da İstanbul'da İngilizler de var.
Evet.
İstanbul'da 1. İnönü, 2. İnönü savaşları oluyor. İsmet İnönü 1. İnönü ve 2. İnönü savaşlarında çok büyük mücadele gösterdiği için ona İnönü soyadı veriliyor. Sakarya Meydan Savaşı, Başkomutanlık Meydan Savaşı, Atatürk Antalya bölgesinde
Hı hı.
şunu söylüyor. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri.
Evet.
Fevzi Paşa da yine İsmet İnönü ile aynı yerde savaş yapıyor. Sonrasında Atatürk Samsun'a gidiyor. Bandırma vapuruyla. Bandırma vapuruna biniyor. Samsun, Amasya, Erzurum, Sivas'tan Ankara'ya gidiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni 23 Nisan 1920'de açıyor. Burada genelgeler, kongreler başlatıyor. Mesela Amasya'da Havza Amasya Genelgesi, Sivas'ta Sivas Kongresi, Erzurum'da Erzurum Kongresi var.
Evet.
Ermeniler Doğu cephesine saldırıyor. Doğu cephesinde de büyük çabalar gösteren kişi Kazım Karabekir. Kazım Karabekir. Şimdi de Şerife Bacı'yı anlatalım. Şerife Bacı erzakları Osmanlı Devleti'nin yaptığı en büyük hata tüm cephaneleri İstanbul'da saklıyor.
Evet.
İstanbul'dan Kastamonu İnebolu'ya şöyle giderek, şu yoldan giderek karlı havada cephaneleri taşıyorlar. Şerife Bacı cephaneler donmasın ve yavrusu donmasın diye, küçük bebeği donmasın diye hem silahları hem de silahların arasına yavrusunu koyup üstüne siper ediniyor. O soğukta donarak şehit oluyor.
Allah rahmet eylesin.
İstanbul Kastamonu İnebolu'dan bu gidilen Şerife Bacı'nın gittiği yola da İstiklal Yolu deniliyor.
Evet.
Şimdi Ermenilerle de Ermeniler Doğu cephesine saldırıyor. Doğu cephesinde Kazım Karabekir çok büyük bir rol oynuyor. Burada Urfa'yı Fransızlar, Antep yani Güney cephesini Fransızların sömürgesi oluyor. Hatta Sütçü İmam nerede? Şimdi Sütçü İmam'ın hikayesini anlatalım. Fransızlar hamamdan çıkan üç kadının peçelerini açmaya çalışırken bir adam dokunmayın bacılarıma diyerek onlara silahsız bir şekilde saldırıyor. Yani bağırıyor. Üstündeki o adam orada şehit oluyor. Arkadan gören Sütçü İmam silahıyla ateş açarak bir adamı öldürüyor, bir adamı da yaralıyor. Bu Fransızlar bu Sütçü İmam'ın gözünü korkutmak için dayısının oğlunu ve dayısını öldürmüşler. Ama Sütçü İmam korkmamış. Burada da Maraş'ın kurtuluşu olmuş. Şahin Bey. Burada Rahmiye Hanım var. Sonra bizim en çok üzüldüğümüz ve alamadığımız Musul, İngilizler tarafından alındı. Şurası Musul. Ve Musul'da Türkiye'deki en çok petrol bulunan yerdi. Yani bizim en çok kaybettiğimiz için üzüldüğümüz yer Musul. Anladın mı? Sonra Şahin Bey'i anlattık. Atatürk Ankara'ya geldi. Ankara'da çıkıp Bandırma'dan çıkışını tekrar anlatabilir miyim?